Neyse arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. Yanlışlıkla videoyu kapatmış bulunduk. Ama tabii ki sorun değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam aldı şimdi köpeği. Kadın yoruldu herhalde köpeği tutmaktan.
Ne?
Diyorum kadın artık köpeği tutmaktan yoruldu herhalde. Adam aldı kangalı.
Koskoca köpek yorulabilir.
Yani bir de kadının boyuna bakın. Benim boyda köpek de Tuana'dan daha boylu. Evet arkadaşlar, kenardan kenardan çekiyoruz. Burada gelenler gidenler çok olduğu için pek fazla sağa sola gösteremiyoruz. Ama Tuana, çünkü başkaları çekmek için izin alman lazım.
Peki neden?
Ve her insan kendisini videoda veyahut da internette görmesini pek hoş görmez. Bir de Allah muhafaza bizden şikayetçi olurlar. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar özür dilerim. Ben böyle sağa sola insan görünce selam vereyim.
<laughs>
Öyle tam sağdan diyoruz.
Evet arkadaşlar, Allah'ın selamını herkesle paylaşmak gerekiyor. Ama tabii ki herkes kendi keyfine göre takılabilir. Hiç kimseye mecburi bir şey koymuyoruz, değil mi Tuana'cığım? Evet, farkına vardığınıza göre Tuana slalom gidiyor. Çünkü benim ayaklar artık düz gitmesini unuttular gibi. Arkadaşlar böyle şeyler hiç hoş değil. Bakın eski koltuklarını buraya atmışlar. Güzel çümeli çirkinleştiriyorlar, değil mi Tuana'cığım? Du bist müde, ne?
Arabaları çekme.
Ne çekme?
Arabalar var, çekme.
Ya seni çekiyorum. Baksana hele. Dur. Güneş.
Bak.
So. Ay. Kangal tüyünü kaybetmiş.
He?
Kangal köpeği diyorum, tüyünü kaybetmiş.
Hadi.
Da.
Ayrı kuşlar gibi.
Evet. Aynen kuşlar gibi.
Benim de kuşlar gibi.
Evet. Ay bakın ihtiyar kadın bir çiçek almış. Ne tatlış.
Köpeğiyle beraber.
Köpeği de mi var? Ay evet. Kahverengi bir köpeği var.
Yalnız o adam
Tuanacığım. Sessizliğe büründük. Arkamızda araba yok. Geçelim karşıya. Ay.
Arabaları çekme.
Ben seni çekiyorum. Tek senin arabanı çekiyorum. Ne arabası çekeceğim?
Arkadaşlar, neden arabaları çekmiyoruz? Çünkü yasakmış. Hani şu plakalar var ya, ön plakalar. Onları göstermememiz gerekiyormuş.
Gösterirsek ne oluyormuş?
Ceza.
O parmağı bir daha göster bakayım ne oluyormuş?
Ceza.
<laughs> Evet arkadaşlar, o pembiş pembiş parmakları gördüğünüze göre ve yanılmıyorsam ilerideki de Muti.
Ama o zaman ben bakıyorum.
Muti.
Yok ya, görmüyorum.
Beni şu an görmüyorum çünkü arabalar önümüzde.
Ben yine ısırganlar var.
Evet, yaklaşmıyoruz. Ama bakın burada börtlemler de var arkadaşlar. Burada börtlem oluyor.
Arkadaşlar,
Evet. Kuş da var.
ben bu şeyi göremiyorum.
Muti halaya doğru yürür gibi oldu glaube ich. Ya da başka bir başörtülü bayan geçti. Yani bilemeyeceğim. Abo. Orada bir araba durdu. Bir de papi olmasın.
Abu, abalım bu.
Bence de amanin bu.
Beni göster.
Zaten seni gösteriyorum.
Arkadaşlar kediye bakın.
Evet, bakın o kediyi size gösterebiliriz.
Geliyor geliyor.
Ay diyecektim sanki bizim oraya doğru yürür gibi gözüktü arkadaşlar. Ama köşede durdu. Pis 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 pis, gel bakayım. Pis pis. Yok, kaçıyor. Bize gelme niyeti yok Tuanacığım.
Az sonra kapatacak. Merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, kapının önüne kadar geldik.
Bu derece.
Evet, geldik geldik.
Gelmek üzereyiz geldik. Orada kapatacağım arkadaşlar.
Burada mı orada mı?
Komşumu. Komşumu var, özür dilerim. Onu göstermeden eve gidiyorum.
Tabii ki evde birisini bulursak.
Yani gerçekten. Ya da tarafa mı gidecek arkadaşlar? Ne dersiniz?
İsterseniz şu kapının önünde de oturabiliriz birazcık şurada.
Ben biraz komşulara bakacağım. Siz de beni izleyin.
Evet, onu da.
İsterseniz tabii ki de.
Evet arkadaşlar.
Ben şurada duracağım. Ben hemen arkamda duracağım.
Evet.
Siz bana bakacaksınız. Arkadaşlar. Biraz burada oturacağız, sonra eve gideceğiz.
Okay. Und die Bremsen anziehen? Hast du? Okay.
Allah. Biraz da bana anlattı bu şeyler beni göstermeden.
Seni göstermeden mi?
Biraz konuş arkadaşlarımla, sonra kapatacağım.
Arkadaşlar gezdik, yorulduk. Şimdi komşulara bakıyoruz. Az sonra görüşmek üzere. Bir pauzumuzu yapacağız.
Ama komple nicht nur Auge.
Ich mache nur Pause.